Ağrı'ya yerel seçimlerle ilgili Ağrı İl Teşkilatımız ve ilçe teşkilatlarımızla istişarelerde bulunmak üzere bir ziyaret gerçekleştirdik. Bu arada Ağrı'nın son durumunu da görmüş olduk. Ağrı'ya ilk defa bin dokuz yüz doksan bir yılında gelmiştim. O zaman büyükçe bir köy gibiydi Ağrı. Maalesef aradan geçen yirmi iki yıla rağmen Ağrı çok ciddi bir hizmet görmemiş. Hem genel anlamda geri kalmış bir ilimiz, hem de belediyecilik anlamında yeterince hizmet alamadığını müşahede etmiş olduk. Ağrı halkı çok daha fazlasını hak ediyor. Mesela doğalgaz iletim hattı Ağrı'nın içinden sayılabilecek bir noktadan geçtiği halde Ağrı'da doğalgaz yok. Bunun dışında yüz kilometrelik ilave bir hat ile Ankara ve İstanbul gibi Türkiye'nin en büyük iki iliyle demiryolu bağlantısı sağlanabilecekken e, yapılmamış. E, bu noktada Ağrı gerçekten hak ettiği hizmetin çok çok gerisinde. Bunu üzülerek müşahede ettik. Malumunuz e, okullar açıldı. Yeni bir eğitim öğretim yılına başladı. Yine okullarda e, aslen Türk olmayan, yani Kürt, Zaza, Arap, Laz, Çerkez, Gürcü, Arnavut, her hangi milliyetten, hangi ırktan çocuklar varsa bunların hepsi okula yine andımız denen ucube bir metinle başlıyorlar. Bunun için yasal değişiklik veya anayasa değiştirmeye gerek yok. Hükümet küçük bir tasarrufla e, andımız e, denilen bu ucube metni çocuklara e, okutmaktan e, vazgeçebilir. Bu uygulamayı derhal kaldırabilir. Biz bunu talep ediyoruz. Buradan hükümete ve onun Milli Eğitim Bakanlığı'na sesleniyoruz. Bu ayıbı sonlandırın, sona erdirin. Bir de malumunuz bugün e, Türkiye-Suriye sınırında bir Suriye helikopteri düşürüldü. Türkiye tarafından yapılan açıklamalarda yeni angajman kuralları çerçevesinde e, hareket edildiği belirtildi. Malumunuz daha önce e, Türkiye'den kalkan savaş uçaklarından bir tanesi Akdeniz üzerinde e, düşürülmüş ve Suriye karasularına düşmüştü. O zaman hükümet tarafından angajman kurallarının değiştiği söylenmişti. Muhtemeldir ki bu yeni angajman kuralları çerçevesinde hareket edilmiştir. Fakat bizim ümidimiz ve talebimiz odur ki e, gerginlik daha fazla artmasın. E, iki komşu ülke arasında, halkları birbirinin kardeşi, akrabası olan iki ülke arasında savaş çıkmasın, iş o noktalara e, vardırılmasın.
Şunu başta belirtmek istiyorum ki yani bizim seçime girmemiz, bizim siyasete girmemiz, bu işle alakadar olmamız kesinlikle dünyevi bir rant, dünyevi bir emel, dünyevi bir menfaat cihetiyle değildir. Yani bizim en belirgin farkımız da budur. Yani bizim e, biz kendimize prensip edinmişiz. Hiçbir partinin veyahut da liderin veyahut da şahsın aleyhinde sırf siyaseten konuşmayacağız. Bunun için biz kendimizi başka partilerle kıyas etmiyoruz. Biz Allah'ın rızasını gözeterek e, ve çalışmamızın neticesinde de yine Allah'ın rızasını koyarak Allah'ın izniyle bu işe girmişiz. E, bu işi sürdürüyoruz.